Yıldız gücü karışımlarıydı ya. Yani bir dakika, bu gerçek maç değil değil mi? Lan ne yapıyorsun? Ne yapı çekiyorsun sen? El hareketine bak. Rico enteresandı. Çok çok garip şeyler oluyor ya şu anda. Evet, taretini attı. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor tam olarak? Tamam, tare ayı patladı, ayın tam tam. Tam düşündüğüm gibi ya. Evet. Abi sen ne içtin, ne kullandın da ölmüyorsun sen Frank? <laughs> Taretten Jesse'nin şeyi çıkıyor, ışını çıkıyor. Çok enteresan. <laughs> İnanılmaz.